Merhabalar. Bugün meclise bir torba yasa sunuldu. Bu torba yasada neler var? Hangi maddeler değişiyor ya da hangi yeni hak, yeni madde geliyor? Bu konuyla ilgili bir yayın gerçekleştireceğiz. Torba yasayı 48 milletvekili tarafından, AK Parti tarafından verilen bir torba yasa. Torba yasa daha çok Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilen maddelerin yeniden düzenlenmesini öngörüyor. Ancak biz şunu bekliyorduk. 3600 ek göstergenin birinci dereceye gelen tüm memurlara verilmesi, yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması, kamu mühendislerinin teknik sorumluluk zammı sorunu çözüm bulması, eşel mobil sisteminin getirilmesi, memur emeklilerine seyyanen zam sorununun çözüme kavuşturulması, kademeli emeklilikle ilgili gündemde çok yoğun bir talep var. Bu konuyla ilgili düzenlemenin yapılması gibi buna benzer toplumun beklediği, çalışanların beklediği taleplerin torba yasada yer bulmasını istiyorduk. Ancak bu maddelerden maalesef hiçbiri yok. Burada şimdi madde madde gidersek çok daha sağlıklı olur. Birinci maddede 650 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda değişiklik öngörüyor. Bakan müşavirini ilgilendiren madde aslında. İkinci maddede yine 650 sayılı kanunun ek 44. maddesi 1. 8. ve 9. fıkralar aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir diyor. Burada da yine Devlet Personel Başkanlığı kısımlarının değiştiğini görüyoruz. Yine 3. maddede de aynı kanunun ek 44. maddesinin başlığıyla birlikte aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir diyor. Taşra Teşkilatı uzman istihdamı, uzman ve uzman yardımcısı istihdamıyla ilgili bir madde değiştirilmiş. 2575 sayılı Danıştay Kanunu'nun geçici 29. maddesi aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir diyor. Burada da Danıştay Kanunu'nda bir değişiklik öngörüyor. Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı'na ilişkin bazı düzenlemeler hakkında kanun diyor. Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği olarak yakın zamanda değiştirilmişti. Bu kısımların aslında daha çok değişikliğini öngören bir madde. 6. maddede savunma sanayi ve ilgili bazı düzenlemeler hakkında kanunun geçici 10. maddesinin 2. fıkrası aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir diyor. Savunma sanayini ilgilendiriyor. Yine çalışanları aslında doğrudan ilgilendirmiyor. 7. maddede Gençlik ve Spor Hizmetleri Kanunu'nun ek 14. maddesi başlığıyla birlikte değiştirilmiştir demiş. Özel gelir ve hesaplarla ilgili bir madde. 8. maddede 4483 sayılı memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanunun 1-2 maddesi değiştirilmiş.
Yine 4483 sayılı kanunun 4. fıkrasında bir değişiklik var. 10. maddede kamu 4688 sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu'nun 15. maddesi diye başlayan devam eden Sendikalar Kanunu'nda Kamu Görevlileri Sendikaları Kanunu'nda değişiklik öngören 10, 11 ve 12. maddeler var. 12. maddeyi biraz ele almak gerekiyor. Şimdi 12. maddede aslında 4688 sayılı kanunda hakem heyetinin, daha doğrusu hakem heyetinin demeyelim. Evet, hakem heyetinin oluşumunu sayıyor. Hakem heyetinin kimlerden oluşacağını sayıyor. Bu hakem heyetinin oluştuğu şeklinde daha önceki maddeyle aslında çok büyük bir farklılık göremiyoruz biz. Yine burada da 8 üye Cumhurbaşkanınca belirleniyor. 7 üye kamu görevlileri sendikalarının temsilcilerinden oluşuyor. Yani ilk 3 konfederasyonun temsilcilerinden oluşuyor. 7 üye, 8 üye Cumhurbaşkanınca belirlenen üyelerden oluşuyor. Aslında burada çok da değişen bir şey yok. Yine hakem heyeti, onay heyeti gibi bakanlığın talep ettiği ya da işte bakanlığın vermiş olduğu teklifin, en son teklifin onay merci gibi iş yapacağı görülüyor. 8. dönem toplu sözleşmede biz göreceğiz. Aslında 8. dönem toplu sözleşme gelmeden önce eşel mobbing sisteminin gelmesi gerekiyordu. Çünkü enflasyondan arındırılmamış bir toplu sözleşme kamu çalışanına hiçbir şey kazandırmıyor. Bunu bu haftaki yayında ele almıştık. 13. maddede asılsız çağrılarla ilgili, 112'ye gelen asılsız çağrılarla ilgili bir madde var. 14. maddede Dışişleri Bakanlığı ile ilgili bir madde var. 15. madde Hakim ve Savcılar Kurulu ile ilgili yine bir madde var. 16. maddede 6088 sayılı kanunun ikinci maddesi yürürlükten kaldırılmıştır demiş. 6088 87 sayılı kanunda yine bir değişiklik var. 18. maddede Kamu Denetçilik Kurumu Kanunu'nun 27. maddesi 2. ve 3. fıkra aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir demiş. 19. maddede 63 28 sayılı kanunun 33. maddesinde yine bir değişiklik öngörüyor. 20. maddede Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu'nun 121/A maddesi başlığıyla birlikte aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir demiş. Bu da aslında Göç İdaresi Başkanlığı ile ilgili bir madde.
21. madde Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Kanunu 10. maddesinin 2. ve 3. fıkra aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir diyor. Burada da İnsan Hakları Kurumu ile ilgili madde Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmişti. O ilgili maddede değişiklik öngören bir madde. 375 sayılı kanun hükmünde kararnamede yine bir değişiklik yapıyor. Burada da İdari İşler Başkanlığı Genel Sekreterliği, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliğine dönüştürülmesini öngören bir madde diyebiliriz bu maddeye. 23. maddede ek 375 sayılı kanunun ek 24. maddesi aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir diyor. Müfettiş, denetmen, denetçi, kontrolör ve aktüer istihdamı demiş. 24. maddede 375 sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek 25. maddesi açık başlığıyla birlikte aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir diyor. Kurumlar arası geçici görevlendirme aslında kamu çalışanlarının özellikle merak ettiği, sürekli sendikamıza sorduğu bir durum. Geçici görevlendirme maddesi hakimler, savcılar ile meslekten sayılan hariç olmak üzere statülere bakılmaksızın kadro, burada hakimler ve savcılar demiş. Şurada kamu kurum veya kuruluşların kadro pozisyonlarına geçici görevlendirmenin yapılabilmesi için görevlendirileceklerin ilgili mevzuat uyarınca kadro veya pozisyonu asaleten atanmada aranan, asalet atamada sınav şartı arananlara kadro veya görevler için bu sınavlara girebilme hakkının elde edilmiş olması dahil tüm şartları bir arada taşımaları gerekir. Bu şekilde görevlendirilenler görevlendirildikleri kadro ve pozisyon için öngörülen mali ve sosyal hak ve yardımları emsali personel gibi faydalandırılır. Bunlar geçici görevlendirildikleri süre boyunca kurumlarından aylıksız izinli sayılırlar. Bunların sosyal güvenlik kurumu ile ilişkileri kurumlarındaki statüleri dikkate alınarak devam ettirilir. Geçici görevlendirilenlerin özlük hakları devam eder. Yani asıl ilgili olan kısım bu. Ve bu süreler terfi ve emekliliklerinde hesaba katılır. Terfileri başkaca bir işleme gerek kalmaksızın süresinde yapılır. Bunların geçici görevlendirdikleri kurumlarda geçirdikleri süreler kendi kurumlarında geçirilmiş sayılır. Akademik ünvanların kazanılması için gerekli şartlar saklıdır. Bu maddeye göre görevlendirilenler görevlendirildikleri kurumların mevzuatına uymakla yükümlüdür. Toplamda 6 ayı geçen görevlendirmeler personel muvaffakiyetinin dağılması şarttır. Kanunlarda yer alan geçici görevlendirme hükümleri saklıdır. Bu madde kapsamında geçici görevlendirme yapacak kurum ve kuruluşlara görevlendirme ilişkin usul ve esaslar Cumhurbaşkanlığınca yürürlüğe konulacak yönetmelikle belirlenir. Usul esas belirlemek için bir yönetmelik Cumhurbaşkanı'nca çıkarılacağı söyleniyor. Burada evet ilk olarak en başta yazıyormuş. O kısmı da tekrar okuyalım.
Hakim ve savcılar ile bu meslekten sayılanlar hariç olmak üzere statülerine bakılmaksızın bir kadro ve pozisyona dayalı olarak kamu kurum ve kuruluşlarında istihdam edilenler kurumların muvafakatiyle bir yılı geçmemek üzere diğer kamu kurum ve kuruluşlarında geçici görevlendirilebilirler. Bu süre birer yıl olarak uzatılabilir. Yani burada bir sınırlama yapmamış, sürekli birer yıl uzatma yapılabileceğini söylüyor. Geçici görevlendirmelerle ilgili çok fazla soru geliyordu. Bu maddede, bu torba yasada düzenlenmesi öngörülüyor. Bakalım, takip edeceğiz. 25. maddede 375 sayılı kanun hükmünde kararnamede yine sözleşmeli personel istihdamı ile ilgili bir madde var. Bu maddede de doğrudan çalışanları ilgilendirecek bir hüküm yok. 375 sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek 28. maddesi başlığıyla birlikte aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir demiş. İş mevzuatına tabi personel istihdamı demiş. 375 sayılı 27. maddede İdari İşler Başkanı Genel Sekreter olarak değiştirilmesini söylemiş. 28. maddede yine 375 sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik öngörüyor ama ne bağlı ödemeler hariç olmak üzere. Çalışanları ilgilendiren bir kısım var mı ona bakıyorum bir yandan. Sanırım çok da ilgilendirmiyor. 29. maddede yine 375 sayılı kanun hükmünde kararnamede niye 375 çok fazla var? Çünkü 375 sayılı kanun hükmünde kararnamede sürekli değişiklikler yapıldığı için ve bu değişikliklerin bazıları Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildiği için bugün de yine 375 sayılı kanun hükmünde kararname karşımıza çıkıyor. 30 375 sayılı kanun hükmünde kararnamenin geçici 33. maddesi aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir. Geçici madde iptal edilmiş önce, sonra tekrar, gerçi burada iptalden bahsetmiyor. Doğrudan değişiklikten bahsediyor. Değiştirilmiş ve 30. madde, 31. madde yürürlük maddesi, 32. madde yürütme maddesi olarak toplamda 32 maddelik torba yasa meclise bugün sunuldu. Muhtemelen önümüzdeki hafta komisyon görüşmeleri, daha sonraki haftada genel kurul görüşmeleri yapılarak yani bu ayın sonuna doğru yüksek ihtimal çıkacaktır, yasalaşacaktır. Ama tabii ki kanun teklifi yasalaşmadan biz burada kanunmuş gibi söylememiz çok da doğru olmaz. Genel kurul ya da işte meclis kısmı var, mecliste görüşülme kısmı var. Bu kısımları takip edeceğiz. Hem komisyon süreçlerini hem de genel kurul aşamasındaki süreçleri takip edeceğiz. Ancak yayının başında söylediğim gibi aslında kamu çalışanları ya da genel itibariyle çalışanların beklentisini karşılayan bir torba yasa değil. Sadece burada bir madde var.
Geçici görevlendirme maddesi, bu çok fazla soruluyordu. Birçok kişi farklı ilde şu an düzenini bozmak zorunda kalacaktı 4 Haziran'a kadar değişiklik olmasaydı. O yönden zor duruma düşmeden kişilerin bu noktada bir düzenleme yapılması iyi bir şey, önemli bir şey. Ancak onun dışındaki kısımlarda maalesef çalışanları doğrudan ilgilendirecek ya da çalışanların uzun zamandır beklediği 3600 ek göstergeden YHS'nin kaldırılmasına, teknik hizmetler sınıfının sorunlarına, eşel mobil sistemine, kademeli emekliliğe, emeklilerimizin sorunlarına kadar hiçbir madde maalesef yine bu torba yasada göremiyoruz. Biz yine çağrılarımızı yapmaya devam edeceğiz. 8. dönem toplu sözleşmenin enflasyondan arındırılmış şekilde yapılabilmesi için, birinci dereceye gelen tüm memurların 3600 ek göstergeden yararlanabilmesi için, mühendislerin, mimarların, şehir plancılarının ya da teknik hizmetler sınıfındaki arkadaşların kendilerini yalnız hissetmemeleri ya da tüm kadrolara düzenleme yapılırken bize niye yapılmıyor hissinin ortadan kaldırılması için teknik sorumluluk zammının çıkarılması, 1999 ila 2008 yılları arasında SGK'ya girişi olup da kademe düzenlemesi yapılmadığı için bir günle 17 yıl 20 yıl sonra emekli olmak durumunda kalan kişilerin sorunlarına çözüm üretilmesi için biz çağrılarımızı yapmaya devam edeceğiz. Yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılmasından eşel mobil sisteminin inşa edilmesine kadar tüm sorunlarla ilgili mücadeleye devam edeceğiz. Şimdilik torba yasa ile ilgili aktaracaklarımız bu kadar. Önümüzdeki hafta içerisinde de muhtemelen yine bu torba yasa ile ilgili bir yayın gerçekleştiririz. Şimdilik bu kısımları aktardık. Önümüzdeki hafta yine aynı konuyla ilgili görüşmek üzere diyor. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.